Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere burada Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi savaşımız başlasın. Critical Ops arkadaşlar güzel bir oyun cidden. Evet, biz bu takımla 30 kill aldık. Yani toplam 30 kill aldık. Bilmiyorum, öyle şeyler yazıyordu. Tam olarak öyle bilmiyorum ama arkadaşlar. Bir yandan da öldüreceğim. Şunları şöyle bir arkadaşlar. Evet. Okey abi, ben şu anda 3 leş yok 2 leş aldım arkadaşlar. Sen bizden misin? Evet. Bu arada arkadaşlar diss şarkımı çıkartmamamın sebebi neydi biliyor musunuz? Hem dalga geçerler diye, bir de dalga geçmeyi geçtik. Ekipman yoktu. Ekipman almama az kaldı. Birkaç gün sonra büyük bir ihtimal ekipman alacağım. Ve ekipmanlarla video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü montajlaması var bu işi. <clears throat> O yüzden arkadaşlar montajlayacağız falan filan. Uzun iş olduğu için onlar. Telefondan direkt yapamazdık arkadaşlar. Telefondan yapmamız çok saatimizi alırdı. Biz de arkadaşlar bilgisayardan yapacağız arkadaşlar. Ama diss şarkım yakında yayında olacak arkadaşlar. Diss şarkım çok yakında bir yayında olacak arkadaşlar. Niye ateş ediyorum onu? Okey abi. Okey abi. Şimdi biz bakalım bu arkaya bir dönelim. Şöyle adam mı varmış? Adam varsa arkadaşlar mega kill yaparız. Sanki benim silahım daha güçlüydü ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Oğlum ateş edemiyorum lan. Ateş edemiyorum. Oyunun bug'ı bu galiba. Bilmiyorum, bir şeyler oldu arkadaşlar. Abi ne oldu acaba? Mega. Mega leş. Okey arkadaşlar. Çok iyi şu anda. Güzel güzel bak. Mesela bu silahın hedefi yok lan. Arkadaşlar bu silahın hedefi yok. Evet. İlerliyoruz. Şöyle biz bir duralım. Bakalım arkadaşlar. Uf, çift attım bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu killleri sizin için alıyorum ben. <laughs> Hadi bakalım ilerleyelim. Adam var mı? Adam var mı? Adam var mı? Dur oğlum, göremiyorum ben. Uf, çok iyi. Aldım onu. Ben mi aldım? Ben aldım galiba.
Kazandık. İşte bu kadar abi. Açmak istiyorum. Güzel. Güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan maçı bulduk. Şimdi arkadaşlar maça girelim. Bu arada arkadaşlar siz de benden bu tarz videoları bekliyorsanız sizlerden bu videoya 15-20 like bekliyorum. Arkadaşlar. Ya yakında da şöyle bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Böyle inşaat var bir tane, harabe bir inşaat. O inşaatta video çekmek istiyorum. Arkadaşlar size de uyarsa harabe bir inşaatta video çekmek istiyorum. Ama bu video 10 yok 10 değil. Bu videoya iyi like sayısı gelsin. Dur. Oğlum dur lan. Herkesi ben mi aldım? Bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar. Bu videoya 100 ya da 150 like gelirse harabe bir inşaatta da video gelecektir. Gelecektir. Arkadaşlar. Güzel. Oğlum dur lan, neredesin? Lan neredesin? Evet güzel. Şu anda kaç kill aldık? 2'de 2. Hadi bakayım kardeş. Az kaldı, az kaldı. Başaracağız. Arkadaşlar başaracağız burada. Burada kaç tane kişiye karşı oynuyoruz dedim ve oha. Oğlum biz ne yaptık lan burada? 13 kişi kaldı. Takımca bayağı kill alıyoruz gördüğünüz üzere. Arkadaşlar. Dur bir saniye, şunlara bir mesaj. Bu oyun biraz PUBG gibi lan. Aslında var ya, bu oyun Counter Strike'a da benziyor biraz. Bu oyun güzel oyunmuş ya. Of dur dur. Ama abi çok kötü vurdular. Polisler orada. Polis arabası geçiyor. Ateş edelim şunu. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, şu anda onu da aldım. Şunu da alırsam çok iyi. Şunu da ikiliyi de alırsam güzel. Kazandık arkadaşlar, işte bu kadar. Evet arkadaşlar, şu anda maçı buldu ve İtalya takımına karşı savaşıyoruz. Pardon, İtalya diye okudum. İtalya takımına göre karşı savaşıyoruz şu anda. Biz neymişiz? Biz hangi ülkeymişiz burada? Tamam. Dur bir saniye. Şuradan şöyle ben bir alayım arkadaşlar. Güzel. Çok kill aldık. Arkadaşlar. Buralardan sürekli adam çıkıyor bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar. 4 leş aldım galiba ben. 22 kişi kaldı. Takımca 8 leş. Dur oğlum dur. Çık önümden. Çık önümden. Evet arkadaşlar, güzel. Sen niye ateş etmiyorsunuz ki ona? Arkadaşlar işte bu kadar. Domina yazdı. Bilmiyorum ne demek olduğunu. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, nereye gidiyor bu? Oğlum bunlar noob lan. Bunlar çok noob çıktılar. Evet arkadaşlar, şu anda. Bu arada oyun sarıyor yalnız. Çok iyi. 9 kişi kaldı. Hadi bakayım abi. Domine yazıyor. O ne demek olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar. Bu oyunun e-sportu varsa net seçilirim abi. Net seçilirim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ben şunları alayım. Abi şöyle. Şöyle ben gideyim. Arkadaşlar gideyim. Kaç tane adam kaldı? Şunu da aldım ben. Abi beni nasıl aldılar? Bu arada arkadaşlar siz de kanalıma abone olmadıysanız abone olun, like atmayı da unutmayınız. Arkadaşlar. Güzel birleş. Kaçtım ben. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Of arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle ben bir tarayayım. Birinciyiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Seviyorum sizleri. Bay bay arkadaşlar.